Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugünkü günümüz, evet ikinci günümüz, kampımızın ikinci günü. Birinci günde biliyorsunuz ki çarpanlar ve katlar işledik. İkinci günde neydi? Motivasyon, LGS motivasyon kısmı olacaktır. Öncelikle sizlere sevdiğimizi söylemek istiyoruz. Çünkü sizler için çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Devam da edeceğiz. Mutlaka ama mutlaka elimizden geldiğince, kendim için söylüyorum, sizlere o liseleri kazandırtmaya çalışıyoruz. Ve neler yapılabilir? İşte bunlarla ilgili plan gerekiyorsa plan yapıyoruz. Kamp gerekiyorsa kamp yapıyoruz. Oturuyoruz beraber canlı şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Instagram'dan destekliyoruz. Ya bu kısımda sizleri desteklemeye devam ediyoruz ve devam da edeceğiz. Mutlaka edeceğiz. LGS'den sonraki süreçte de mutlaka yanınızda olmaya çalışacağız. Tercihler dönemi olacak. LGS'yi analiz edeceğiz. Onları değerlendireceğiz. O yüzden sizler de tabii ki bizi desteklemek adına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Bugünkü konumuz tabii ki motivasyonunuz. Motivasyonunuz nasıl? Şöyle bir yorum kısmına gelip şunu der misiniz? Ya hocam benim motivasyonum harika be, mükemmel gidiyor, harika, hiçbir sıkıntı yok mu? Ya hocam motivasyonlar yerde, yerde, yok bir şey. Yani hiç şey değiliz, böyle relax değiliz falan diyenleri de görmek istiyorum. Peki biz motivasyonumuzu nasıl arttıracağız? Öncelikle şöyle yapıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve gözlerimizi kapattıktan sonra 2 hafta geçtiğini düşünüyoruz ve 2 hafta geçtiği kısımda da çok iyi çalıştığımızı düşünüyoruz. Tam hayal ediyoruz. Çok güzel çalıştık. Gayret ettik, denemeleri patlattık, analizleri yaptık ve LGS anına giriyoruz. LGS'ye giriyoruz. Çok güzel. Sözeli mükemmel bir şekilde hallettik. Bakıyoruz. Türkçeden başladık. Türkçe kısımları pat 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 çok güzel yapıyoruz. İstediğimiz gibi gidiyor her şey. Sonra sayısal kısma giriyoruz. Sayısal kısımda da matematiği feni patlatıp geçiyoruz ve en sonunda gözlerimizi bir açıyoruz. Sonuç LGS 2023 kazanıldı. Evet, hayaliniz buydu biliyorum. Birçoğunuz 7. sınıftan itibaren bunu hayal ediyor. Çünkü güzel bir liseye gitmek onun hayali. O hayalini gerçekleştirmek istiyor. Bu hayal gerçekleştirebilir mi? Evet. Hayalleriniz hayal olarak kalmasın arkadaşlar. Onların peşinden gidin. Deyin ki ya ben hayal edebiliyorum ve hayal kurabiliyorum ve bunun yani hedef de koyabiliyorum ve bunun üzerine, bunun peşine gideceğim ben şeklinde konuşacaksanız asla pes etmeyenler kazananlardır arkadaşlar. Kaybedenlerin durumuna baktığımızda pes etmeyip işte devam edenler kaybediyor mu? Mutlaka kazanıyor. Belki bugün kazanıyor, belki yarın kazanıyor, belki diğer gün kazanıyor, belki de kazanacağı anda kazanıyor. O yüzden lütfen arkadaşlar şunu söyleyeyim. Asla pes etmeyin. Bakın bazı arkadaşlarınız vardır, bazı arkadaşlarınız çok umursamaz, böyle LGS nedir ya, sınav nedir ya falan diyenler, öyle tipler vardır arkadaşlarınıza.
Onlara dikkat etmeniz gerekiyor şu süreçte. Çünkü sıcak, bahar geliyor, işte havalar güzelleşiyor. Hemen şöyle mesaj gelebilir. Ya kanki hadi be ne var be oğlum 2-3 gün bir şey olmaz, bir günden bir şey olmaz, gel takılak şurada ya falan diyenler olabilir. Onlara lütfen arkadaşlar telefonunuzu onlara kapatın bir süre. 2 haftacık bak, 2 hafta sürecinde sen onlara takılırsan ya işte bir iki gün bir şey olmaz kafa dağıtayım dersen o bir iki gün 3 gün oluyor, 4 gün oluyor ve kafan tamamen dağılmış oluyor. Ve evet maalesef o 2 haftayı iyi bir şekilde değerlendiremediğin için bazı eksiklerin olacaktır. O yüzden lütfen arkadaşlar şu 2 haftayı çok iyi değerlendirin istiyorum ve şu 2 hafta içerisinde mutlaka ama mutlaka kendini motive et. Kişilerin kim olursa olsun ya, kişilerin dedikleri senin kulağından bir kulağından girsin diğer kulağından çıksın. Neden? Çünkü insanlar konuşur abi. Sen ağzınla kuş bile tutsan adam onu beğenmez. Beğenmez. Hep böyle komşunun bilmem nesi kalitelidir. Hep bilmem nedir. O daha üstündür bilmem nedir falandır filandır. O yüzden arkadaşlar şunu söylüyorum. <clears throat> İnsanlar ne derse desin fark etmez. Senin yapman gereken şudur. Hedefine odaklanmak. Hedefine. Yani şimdi baktığımızda yüksek bir tepeye tırmandığımızda daha büyük tepeler olduğunu görecek miyiz? Göreceğiz. Aslında sizin ilk tırmanacağınız durum LGS'dir. LGS tepesini geçtikten sonra önünüzde başka tepeler de gerçekleşecektir. Çıkacaktır. Ve bu kısımda sen ilk tepeyi aştığın anda diğer tepelere de gireceksindir. Diğer tepeler hedefin olacaktır ve onları da aşacaksındır. Onlar da senin için ne olacaktır? Çerez olacaktır. Neden? As win olacaktır. Neden arkadaşlar? Çünkü sen evet başarabiliyorsun. <coughs> En önemlisi pes etmiyorsun. En önemlisi o. Bugün başarmayabilirsin. LGS puanın düşük gelmiş olabilir. İstediğin puanı alamayabilirsin. Ama en önemli şey son ana kadar savaşıp savaşmadığına bakman gerekiyor. <coughs> Pardon arkadaşlar, biraz rahatsızım ama yine video çekmeye devam edeceğiz. Çünkü biz sizi seviyoruz. Bizim için çok önemlisiniz. Arkadaşlar inanın biz sizlere dualar da ediyoruz. Yani hem dualarımızdasınız hem de videolarımızdasınız. Hem videolar içerisinde sizlere destek olabilmek adına inanın gerçekten çok seviyoruz. Çünkü siz var ya o kadar pırlanta gibisiniz de muhteşemsiniz ve herkesin değeri ayrı ayrıdır arkadaşlar. Ve herkes bizim için çok önemlidir. O yüzden hiçbirinizden biz vazgeçmeyeceğiz. Hiçbirinizi kaybetmeye niyetimiz yok. Hepiniz inşallah güzel yerlere gelin istiyoruz. İşte iyi yerlerde olun istiyoruz. Kendinizi geliştirmiş olun istiyoruz. İşte ne bileyim böyle donanımınızın çok güzel olduğu durumlara getirmenizi istiyoruz. Biz sizin kötülüğünüzü asla ama asla istemiyoruz. O yüzden aileleriniz de istemiyor, işte öğretmenleriniz de istemiyor. O yüzden şunu düşünmeniz gerekiyor. Allah aşkına şunu söylüyorum. Ya abi biz senin yani çalış dememiz senin iyiliğin mi kötülüğün mü? Kurban olayım söyle. Senin geleceğine bir şey katacak mı katmayacak mı söyle.
Senin geleceğine katacaktır değil mi? Bir taşı şuradan alıp buraya eklemen, koyman bile bir iştir ve ondan bile fayda görürsün. O yüzden arkadaşlar biz ne yapacağız? Son ana kadar çalışmaya devam. Mücadele devam ediyor mu? Mücadele devam ediyor ve devam da edecektir. Hayat mücadelesi her zaman devam edecektir. O yüzden biz güçlü olabilmek adına aslında bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. Çünkü diyorum ya hani olmayabilir abi. Yani LGS'den istediğin o puanı alamayabilirsin. LGS sonucun kötü gelmiş olabilir. Ama bizim amacımız şudur. En iyi şekilde çalışabilmek. En gayretli bir şekilde çalışabilmek. Zaten şunun altını çiziyorum bak. Sen elinden gelenin fazlasını yap. Gayretli ol. Çalışkan ol. Zaten bunun kesinlikle ama kesinlikle emeğini alacaksındır. Ben biliyorum. Adam diyor ki bak iki tane öğrenciyi karşılaştırıyorum. X ve Y öğrencilerini karşılaştırıyorum. X öğrencisi diyor ki hocam ben işte günde bir tane deneme çözüyorum. Şöyle yapıyorum böyle yapıyorum ama ben 450 alamadım. Ama diğeri diyor ki hocam ben iki deneme çözüyorum. Üstüne şunu yapıyorum bunu yapıyorum şeklinde ve 450 aldım diyor. Hedefim buydu diyor. Şimdi baktığımızda arada fark olabiliyor arkadaşlar. O yüzden sen 450'lik çalışmamış olabilirsin. Belki de 420'lik çalışmış olabilirsin. O yüzden 420'lik emeğin olabilir. Ama ben şunu söylemek istiyorum sizlere. En önemli şey sabredip son ana kadar devam edebilmenizdir. O liseleri ben inanıyorum ki bu durumda son ana kadar savaşıp iyi bir şekilde çalışanların o liseleri kazanmama gibi lüksleri yok. Kazanacaksınız abi. Rahat olun ya. Rahat olun. Rahat olun arkadaşlar. Kesinlikle sizin kazanacağınıza ben inanıyorum. O inanç bende var. Neden derseniz çünkü bizim şeyimiz var. Nasıl diyeyim? 2018-2019 tecrübelerimiz var arkadaşlar. Biz biliyoruz. Biz biliyoruz, rahat olun. Ama sizin bizi dinlemeniz gerekiyor. Eğer şunu yaparsan ya işte Hasan Hoca şöyle dedi, bir gün yaptım diğer gün devam ettirmedim şeklinde dersen ki sadece ben değil X hoca olabilir, Y hoca olabilir, fark etmez. Kendine en yakın olduğun hocanı dinlersin. Dersin ki ya bak öğretmenim bunu diyor. Adam bir şeyler biliyor ki söylüyor. Anlaşıyor muyuz arkadaşlar? O yüzden lütfen ama lütfen dediklerimiz, büyüklerimizin dedikleri, büyüklerin dedikleri ne dikkat etmemiz gerekiyor. Anlaşıyor muyuz? Anlıyor. Altını çiziyorum şöyle. Evet, ben şuna inanıyorum. Başta ne dedik? Gözlerimizi kapatıyoruz. Çok iyi çalışıyoruz. Gidiyoruz LGS'nin içinden geçiyoruz dedik ki arkadaşlar. En iyi şekilde hallediyoruz dedik ya. O öyle olacak öyle. Öyle olacak. İnanın öyle olacak. Çünkü siz şu son 2 haftayı hiçbir şekilde bırakmayacaksınız. Daha da bastıracaksınız. Daha da gayretli olacaksınız. Ve gideceksiniz. O liseleri kazanacaksınız. Allah'a emanet. İnşallah o liseleri kazanmanız dileğiyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.